Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, edinilen bilgiye göre irtibatlı oldukları şahıslara uyuşturucu madde satışı yaptıkları bilgisi edinilen Ü D, O G ile B Ç adlı genç kadının Atakum ilçesinde kalmış oldukları otel odasına operasyon düzenledi. Operasyonda biri kadın üç kişi uyuşturucu madde ve uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen parayla birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan U D, Ö G ile B Ç adlı genç kadın uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.